Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selçuk. Bugün Arma üçün koth modunu oynayacağız. Size demiştim hani Arma üçün birden fazla modları var. Dilerseniz oyunu single player kendiniz oynayabiliyorsunuz. Editör yapıp kendiniz senaryo düzenleyebiliyorsunuz. Ya da e, farklı sunuculara, farklı serverlara girerek e, farklı senaryolarda yer alabilirsiniz. E, yani dayz modu, P U B G modu, yani bir sürü modu var aklınıza gelebilecek. Şu an en çok oynanan modlarından e, koth modunu göstereceğim size. Bu arada e, arkadaşlar benden fazla bir şey beklemeyin. Hani gittiğim gibi öyle de bilirim. E, sadece ben modu görün, nasıl bir ortam, nasıl bir çevre var. Bunu görmeniz adına bu videoyu çekiyorum. <laughs> Bazı arkadaşlar yorum kısmında farklı modlar varsa farklı modları da çekersen seviniriz dediler. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu arada arkadaşlar e, Arma üçte sunucu seçerken şuradaki ping değerlerine dikkat edin. Çünkü e, ping ne kadar yüksek olursa e, F P S'iniz o kadar düşük olacaktır. O yüzden e, ping değerlerine mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi koth modları e, burada gördüğünüz gibi Kill of the Hill e, şeklinde geçiyor. E, bunlar yabancı Avrupa sunucuları. Buradan internet browser'ına basarsanız zaten alayı en yukarıdadır. Genellikle oynanan sunucuları e, sistem en yukarı attığı için onu da en yukarıdan görüntüleyebilirsiniz. E, şöyle yaparsak listelerse görüntüleriz diye düşünüyorum. Evet, bütün sunucuları görüyorsunuz. Hala açılmaya devam ediyor şurada. Yani oyuna bayağı bilgi var. Herkes bir sunucu, herkes bir server açıyor ve e, farklı farklı modları deneyerek oyundan keyif almaya çalışıyorlar. Şimdi burada misal e, güzel bir pingli sunucumuz var. E, yalnız bu Exile moduymuş. Yani bu e, survival, hayatta kalma modu. Bunun e, şeyini yüklememiz lazım oynayabilmemiz için. Bize kod lazım. Güzel böyle e, F P S'de. Evet, burası gayet ideal. kırk sekiz kişi var şu an. Kasmayacaktır. Buraya bir girelim. Her sunuculara yeni giriyorsanız e, mutlaka bir yük yükleme yaparlar. Ve e, sabit aynı sunucuya girip maç yaptığınız zaman e, o sunucuda para kasıyorsunuz, puan kasıyorsunuz, rank kasıyorsunuz. E, bu ranklarla dilerseniz tank alırsınız, uçak alırsınız, helikopter alırsınız, e, araçlar alırsınız. Yani bu değişiyor. Rankınıza göre değişiyor. Yani ben rankım düşük olduğu için e, öyle abartılı bir şey alamayacağım. E, eğer şansımız varsa birinin helikopterine binip <laughs> e, çatışma bölgesine gideriz diye düşünüyorum. Ya özetle üç tane takım var. Kırmızı, mavi, yeşil şeklinde. E, bunlar ortada bir alan var. Orada toplanıp savaşıyorlar. Evet, burada bir silah denemesi yapıyor vatandaş. Evet, burası başlangıç noktası. P U B G gibi düşünün. P U B G'de hani böyle başlangıç noktası vardır ya. Aynı o şekilde. Arkadaş silahları deniyor. Yani burada işte N P C'ler var. Göstereyim onları tek tek size. Mesela buradan, e, akse, yani zırhımızı değiştirebiliyoruz. Yani rankımıza kadar alabiliyoruz. Yani buraya kadar alabiliyoruz. Şuradaki geridekiler de alınabilecek, e, zırhlar. E, onun dışında bakalım buraya, burası açık mı? Buna da bakalım.
Burayı anlayamadım. Anlamaya çalışıyorum. Select deyince ne oluyor? on bin. Yok. Ee, yani arma gibi bir şey alıyorsunuz herhalde. Anlayamadım. Buradan da bakalım ne alıyormuşuz. Ona da bakalım. Get mask diyor. Maske. Enteresan. Maske aldık. Şurada ne varmış? Dur, orayı göremedi. Ya bu admin mi acaba? Merak ediyorum gerçekten. Ha, şu açıldı. Arkadaşlar buradan da arabaları alıyorsunuz. Ee, rankınız yetiyorsa alabilirsiniz. Yani bu sefer e, şöyle arkasında şöyle bir araç alabiliyorsunuz. Ben aldım gazayla. Ee, buradan da ne alıyormuşuz bakalım. Burada T S bilgileri. Burası da harita. Ha, silah alınan e, alanı bir görürsem çok güzel olacak. Yani rankım düşük olduğu için açılmamış da olabilir. Ha tamam, burası. Aynen aynen burası. Buradan da arkadaşlar silah alıyorsunuz. Silahlarınızı seçebilirsiniz. Benim rankıma kadar da ancak şunu alabiliyormuşum. Ee, bunu ha, buy. Şuradan buy'a tıklayacağım. Silah direkt envanterime geliyor. İşte başka e, işte scope alabiliyorum. Dürbün yani. E, dürbünü de ama yok, alamıyormuşum. Rankım yetmiyormuş. Acaba burada alabileceğim bir şey var mı? Ona bakıyorum da. Evet, dürbün alamıyorum. Mecbur leşçilik yapacağız. Helikopteri yakalayalım. Evet arkadaşlar, e, size biraz gürültü gelebilir. Şimdi bu helikopterle gö-, giden arkadaş bizi çatışma noktasına atacak ve çatışma noktasında bayağı bir, e, savaşacağız. Eğer helikopteri adam gibi kullanırsa. Şu an işaret fişeklerini attı ve çatışma noktasına doğru gidiyoruz. Arma üç bilindiği üzere askeri simülasyon oyunu. Yani bu şekilde helikopterin içinde bakabilirsiniz küçük enter tuşuyla pilotumuz. Arkada askerler var. Helikopterin içi bu şekilde. Hedef bölgesi ileride. Şu an kapılar kilitli. Helikopterden atlayamıyoruz. Kapıları açtığında atlayacağız. Şu an herhalde orayı, orayı işaretledi. Düşman ola, görmüş olabilir düşmanı. Hani oraya oda odaklanabilirsiniz diye. Burası çatışma meydanı arkadaşlar. Burası çatışmanın odağı. Burası e, kasabilir. E, bu arada rampayı açmadı. Açmadığı için Bu helikopter çakılacak gibi duruyor. Evet, çakıldı. Yani e, burada pilotun hatası var. Pilotun hatası da şu. Yukarıda ateş yemeye başladığı anda kapıyı açması gerekiyordu. Yani eğer kapıyı açmış olsaydı hepimiz atlayacaktık. Bunlar da hedef saptırma yapacaktı. Adamlar aşağıda e, roket savarla bekliyor. Havadan uçaklar geliyor. Uçaklar vurabiliyor size. Hemen şuradan bir helikopteri yakalayalım. Dur lan, dur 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 lan. Devam kaymağım, devam. Hi bro. Evet, yolcuları bekliyor şu an. Yani birebir çatışmaya girmek sıkıntı bu oyunda. Çünkü havada helikopter her türlü indirebiliyorlar. Yani ısı gütmeli roket savar varsa adamlarda her türlü düşürebiliyorlar. Yani roket savarın mermisine hedef olmamak için motoru kapatmanız gerekiyor. Çünkü o ısı güdümlü olduğu için motoru algılıyor. Bakın arkadan jet gidiyor. Gene bizim uçaklardan. Planör de olabilir ya. Ben jet gibi gördüm ama. O yükseliyor şu an. Vuracaklar mı acaba? Adam bulutların üzerine çıktı lan. Ya arkadaş. Bro. Ya arkadaş. Helikopter kullanmayı bilmeyen adamlara vermeyin ya. Adam kablo... Orada helikopteri kullanan vatandaş kabloları çarpıyor beyler. Yani amaç o yani. İşte bu oyun takım işi yani. Kendi takımınızla oynayacaksınız. Saçma salak adamlar denk gelirseniz alacağı bu abi. En sonunda kendi arabamla gideceğim yani bu da düşerse. Go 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 go. Askeri Mohawk olarak geçiyor bu helikopter.
Arada pinge takıldığımız zaman F P S düşüp çıkabiliyor. Karşıdaki kuleler bizim hedef noktamız. Ölmeden bakalım gidebileceğiz mi? Evet, bizim çakılan helikopteri görüyorsunuz. Hemen sol aşağıda. Rampayı açabiliyor mu?
He's coming up.
Bro. Ulan adama kapıyı aç diyecektim. Herif füze, füze yedi yalan. Aha bak solda vuran adamı gö- görüyorsun. Silahı da var. Adam füzeyle, ısı güdümlü füzeyle helikopteri uçurdu. Bu da ne anlama geliyor? Ee, biz kendimiz gideceğiz. Bu salaklarla olmaz bu iş. Biz kendimiz gideceğiz. Sadece olmaz böyle. Evet, bizim aracımız orada duruyor.
He's dead. He's dead. Go, go, go.
Bro. En temizi araba beyler. En temizi bu yani. Helikopter sıkıntı ya arkadaş. Herif ya uçakla vuruyor ya tankla vuruyor. Ya bir şeyle vuruyor yani. De bu salak da inşallah arabayı doğru kullanır ha. Amına koyayım. Sanki şey yapıyoruz. Rally yapıyoruz. Evet, karşıdan bir helikopter gidiyor şu an bizden. Giderken etrafı gözlemek gerekiyor. Ulan ben etrafa baktım mı biri niye böyle kaza yapıyor ya? Ha düzelt düzeltebilirsen şimdi. Ha. Şu an sağdan soldan bizi hedefleyen yok.
Under, guys, under. He's dead. Maybe. I don't know.
Go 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 bro go. Sukka davay davay.
Hey, motherfucker.
Руки вверх.
You motherfucker.
Ha you motherfucker aynen.
Yeah, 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 yeah.
I will fuck you. I will fight you and I will fuck you.
I am from Russia.
Yeah, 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 yeah.
Vladimir Putin.
I'm under the water.
Vladimir Putin.
I'm under the water. Please help me. Guys, I'm under the water.
I am from Arabia.
Ah, yalla habibi.
Lan!
Uh, yeah, don't don't blow blow up our servers, okay? Don't blow up the game servers.
Lan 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 lan. Herif evin içindeymiş lan. Allah belanızı versin sizin. Adam M K iki yüzle taradı beni ya. Vay anasını ya.
Yo, Arabia, don't blow up our servers, okay?
Herifler yürütmüyor ya. He arabaya arabaya aynen okey.
<laughs>
Pezevenk ya. I am from China, China, Chan Chin Chon.
Yeah, terrorists not appreciated, okay? I'm under the water.
He.
Go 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 go.
O. Oh, you you India, India, eh, aum, aum cap cap.
I'm under the water.
อินเดีย พ่อ ไทยแลนด์
Please help me.
Aum cap cap, India, India, India pezevengin çocuğu. İnek kesen orada. Puşt.
I'm under the water.
ไอไอ ไทยแลนด์
Please help me.
Amına kodumun çocuğu. Adamı aksanından Hindi olduğunu anladım lan.
I eat cow dung and uh,
อินเดีย fuck you
Aum, aum, kuka damar. Kuka, kuka damar. Damar, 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 damar. Kuka damar.
sorry,
Çoyu, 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 çoyu. Lan.
we Indians, we hate the Chinese.
I am from India, bro.
Corona, Corona.
India, India. I am from India.
อินเดียพ่อมึง ไทยไทยแลนด์ไอ้สัส
<laughs>
My name Lama Krishna.
Where, where in India?
My name Lama Krishna.
กู ไทยแลนด์ ไม่ใช่อินเดีย no no อินเดีย กูไทย
Oh, fuck.
Amına kodumun
แลนด์ไอ้สัส
inekleri.
Where, where in India are you from? I'm, I'm from India, actually.
Ama var ya adamların adamların ses yani ses tonu belli ediyor yani.
I'm from Kerala, India.
De Hindilerin troll memleketi olduğunu bilmiyordum tabii ki.
Over here we eat the cow dung and drink the cow urine.
Aa, Türk de varmış lan orada, chatte yazıyor.
And we enjoy it uh, very much.
Geçeceğim şey arkaya makinalı ya.
Um, spawn vehicle is ready in thirty seconds to spawn.
Helikopterleri tarayacağım anasını.
Copy that, dude.
Ulan adamlara bir çatışma gösteremedik be.
I'm under the water. Please help me.
Şöyle kafa kafaya bir çatışamadım be. De takımla oynayacaksın abi bunu yani. Mesela arkada makinalıda bir tane adam olsa en azından o evin yanına yaklaştığımda adam makinalı evin için tarar yani. Lan! Lan! Az daha vuruyordum ha.
Arkadakini vurdular büyük ihtimal. Patladı. Arkadaki patladı. Allah'tan çıktı önüme. Ben bakalım ısı güdümlüye yakalanmadan geçebileceğim mi?
Are you famous now?
Aha, aha oradalar. Nerede lan onlar? Ya abi öndekine vursan arkadan vuruyor. Arkadakine dönsen öndeki vuruyor. Ben ne yapacağım böyle ya? Vay anasını ya. Yani bildiğiniz meydan muharebesi yani.
You bloody bitch.
Evet arkadaşlar, sizi bu e, hindilerle yani bırakmayacağım. Bunlar ne konuştukları anlaşılmıyor zaten. Şimdi aktaracağım bu kadar. Yani King of the Hill modu böyle. Koth modu diyorlar. E, takım varsa zevkli oyun. Yani zevkli mod. Yani takımınız olacak. Tek başına mümkün değil ayakta duramazsınız yani koth modunda. Ee, şimdilik aktaracağım bu kadar. Bu tarz videoların devamı için abone beğeni eksik etmeyin. Bu videoya olan ilgiye göre de diğer modları da tek tek göstermeye çalışacağım sizlere. İlgili ve alakanız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.